Futbolda bazı isimler vardır. Daha adını duyar duymaz aklınıza tek bir şey gelir. Büyük bir yetenek. Ama bazı hikayeler yeteneğin kaderi yenemediğini gösterir. Bu hikaye sahada yıldırım gibi parlayıp bir anda kaybolan bir çocuğun hikayesi. Bu Emre Mor'un kayıp parıltısı. Emre Mor'un futbol yolculuğu Danimarka'nın sade mahallelerinde, beton sahalarda başladı. Küçük yaşta gösterdiği kıvraklık, çeviklik ve top hakimiyeti sıradan değildi. Mahallede herkes aynı cümleyi kuruyordu. Bu çocuk doğuştan futbolcu. Ama Emre için mesele sadece oyun değildi. Futbol bir kaçış, bir umut, belki de hayatını değiştirecek tek yol. Yıllar geçtikçe onun adı Danimarka'nın genç futbol çevrelerinde fısıldanmaya başladı. Bir maç, bir hareket, bir dripling herkesin hafızasına kazılıyordu. Emre hala çok gençti ama Avrupa'nın büyük kulüpleri için bu bir engel değildi. Bir telefon geldi. Borussia Dortmund seni istiyor. Bir genç, bir rüya ve bir karar. Ve Emre Mor dünyanın en büyük futbol organizasyonlarından birine adım attı. Dortmund gibi bir takımda oynamak genç bir oyuncu için hem büyük bir şanstı hem de büyük bir sınav. İlk antrenmanlarda hızı ve çevikliği dikkat çekti. Takım arkadaşları bile zaman zaman şaşırıyordu. Emre topsuzken sıradan bir gençti. Ama top ayağına geldiğinde başka biri oluyordu. Ama futbol sadece yetenekten ibaret değildi. Yüksek tempo, fiziksel güç, taktik disiplin. Hepsi birdir. Ve Emre'nin en zorlandığı kısım işte bu profesyonel düzen oldu. Genç bir oyuncu için yurt dışı hayatı, rekabet, medya baskısı kolay değildir. Dortmund'da bir anda büyük bir ilgi toplaması onun için hem bir ödül hem de bir yük haline gelmeye başladı. Saha içinde parlayan anlar oldu ama anlık parıltılar uzun vadeli adımlara dönüşmedi. Formayı kapmak, formayı korumak beklediği kadar kolay gitmedi. Dortmund macerası kısa sürdü. Emre için yeni bir başlangıç gerekiyordu. Celta Vigo transferi kağıt üzerinde çok doğru bir adımdı. Teknik futbolu seven bir takım, gençlere alan veren bir kulüp. Ama burada işler daha da zorlaştı. Özgüven düşmeye başladı, dakikalar azaldı. Teknik ekiple iletişim problemleri yaşandı. Antrenman disiplini, özel hayatındaki dalgalanmalar hepsi üst üste geldi. Bir futbolcu için en tehlikeli şey dakika alamamak değil, unutulmaktır. Ve Emre Mor Avrupa sahnesinden yavaşça silinmeye başladı.
Emre'nin adı bir gün Türkiye'de gündem oldu. Herkes aynı şeyi söylüyordu. Doğru ortamı bulursa patlar. Türkiye'de o özgüveni yeniden kazanır. Hala çok genç. Fenerbahçe ile başlayan Türkiye macerası umut vericiydi. Taraftarlar heyecanlandı. Her topu ayağına aldığında stat ayağa kalkıyordu. Ama o eski sorunlar yine ortaya çıktı. İstikrar, sakinlik, oyun disiplini. Galatasaray'da geçirdiği dönem ise inişli çıkışlı bir grafik çizdi. Bazen tek maçta bir sezonluk heyecan yarattı, bazen haftalarca kayboldu. Bir futbolcu için en acı gerçek şudur: yetenek yeterli değildir. Ve Emre Mor bu gerçeği kariyerinin en zor dönemlerinde iliklerine kadar yaşadı. Bugün Emre Mor hala futbol oynuyor, hala genç sayılabilecek bir yaşta ve hala bir hareketiyle taraftara umut verebilecek bir yeteneğe sahip. Belki kadroya giremiyor, belki dakikalar azalıyor. Ama futbol tarihinde çok daha genç yaşlarda kendini yeniden keşfeden oyuncular var. Emre için soru şu: bu hikayeyi nasıl bitirmek istiyor? Eğer potansiyelinin tamamını kullanabilseydi Avrupa'nın en büyük yıldızlarından biri olur muydu? Belki, ama futbol sadece yetenek değil, bir yolculuk, bir karakter testi, bir mücadele. Emre Mor'un hikayesi tamamen bitmedi. Ama bugün bile tek bir cümle onu özetliyor. Savaştığı en büyük rakip kendi içindeki Emre. Ve belki bir gün o çocuk yeniden parlayacak.